Bunlar ne? Alya nerede?
Gitti. Kendisini güzel ağırladınız. Şimdi sıra bunlarda.
Varım. Ne? Dükkan benim. Daha varsa getirin bunlardan.
Alya'ya ne yaptınız? Sana diyorum sana. Gideceğim polise her şeyi anlatacağım. Yeter be! Bataklık gibi. Çırpındıkça daha da batıyorum. Yanlış zamanda yanlış yerdeyim. Yok pırlanta, yok takas, yok kurye, şantaj, tehdit. Ne bu ya böyle? Evet, yaptım. Yaptım ama bu kadar. Dağ başım ya burası. Kadın nerede? Nereye götürdünüz kadını?
Ne oldu Aydan Hanım? Ortağının aranmasını kaldırmak için yardım isterken ne sanıyordun beni?
Nasıl ya?
Bir güçten faydalanırken onun tahrip kuvvetini görmezden gelemezsin.
Benim aranmamı sen mi kaldırttın? Sen ondan mı istedin?
Herkesin farklı yetenekleri var. Benim işim çözmek. Mesela sen. Bana olan borcunu ödemek için kuaförlük yaptın. Yeteneğini kullandın.
Çaresizlikten.
Çaresiz insanlar sadık olur. Seninle iyi ortak olacağız.
Gel. Gel lan buraya, gel, gel buraya, gel. Bekle, bekle. Abi, önemli.
Allah'ım yarabbim.
Evet.
Abi bu kadının kızı. Berk'in arabasında.
Tanışıyorlar mıymış?
Bir şey yapacak kıza.
Ne yapıyorsun? Testeden çıkmış. Yerine koyacaktım. Ne elleyeceksin ya?
Tamam, geliyorum, bırakma. Çocuğa kendini gösterme. Çıkın siz. Yukarıdakileri gönder. Yarım saat sonra karşıdaki parkta olun. Bir araç gelip sizi alacak oradan.
Ne?
Nereye ya? Ne oluyor?
Tatile çıkıyorsunuz.
Yok yok yok.
Hiçbir yere gitmiyoruz ya. Yeter. Bu ne?
Biletleriniz.
Yarım saat sonra. İyi tatiller. Bu arada hatırlatmama gerek yok sanırım. Siz beni tanımıyorsunuz, ben de sizi.
Allah'ım ne yapacağım ben? Allah'ım ne yapacağım?
Aydan. Aydan ne oluyor ya bu kadar? Ver bakayım sen şunu. Kimsenin görmemesi gereken bir şey yazmış değil mi? Ne yazmış? Sakladığın ne? Kimle ilgili? Ailenle mi ilgili? Ailenle ilgili değil mi? Aydan söylesene.
Sen söyleyeceksin mi?
He?
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Çakmağı ver.
Kaybetme.
Senin yüzünden bu haldeyiz. Adam bizim en mahremimize girdi.
Aydan.
Yok. Aydan falan yok artık. Aydan onun kölesi. Taktı bana kelepçeyi artık.
Thank you.